Bugün Tüm Emekliler Derneği Genel Başkanımız Osmanlı Ocakları'nı Ocak Partisi'ne bir ziyaret gerçekleştirdi. Külliye TV'de konuktu. Bu arada bir araya geldik. Yani emeklilerimizin haklı feryadını savunan, onları dile getiren Sayın Genel Başkan'ı tebrik ediyorum. Bu arada emeklilerin üzerinden hiç kimse siyaset yapmaması gerekir. Emekli hepimizin büyüğüdür. Emekli kimseye muhtaç edilmemelidir. Emeklinin üzerinden elimizi ayağımızı çekmemiz lazım ve onların haklarını iade etmemiz lazım. Ben bu anlamda Sayın Başkanımıza bu yöndeki çalışmaları doğrultusunda Ocak Partisi ve Osmanlı Ocakları olarak her haklı isteklerinin, arzularının arkasında olduğumuzu bildiririm. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım, bizi kabul ettiğiniz için, bu desteklerinize çok memnun oldum.
Ne demek? Ne demek?
Çok sağ olun.
Ne demek? Siz bizim büyüklerimize, yürüyen kültürümüze sahip çıkıyorsunuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Onların haklarına sahip çıkıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar bizim için çok önemli. Büyük demek kültür demektir. Biz kültürümüzü fakirleştirerek mi sahip çıkacağız, yaşatacağız? Osmanlı Ocakları'nın zaten medeniyeti kültüre sahip çıkmaktır. Ocak Partisi milletin bütün hak ve hürriyetlerine sahip çıkmaktır. Bu anlamda bu aşamada yapılan zammı az buluyor. En az %50 olarak da inşallah düzeltilmesini hasreten istiyoruz. Zaten canınızı sıkmayın, Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuya bir el atacaktır.
İnşallah.
Ben ümitliyim.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Başarılar.
Çok sağ olun efendim. Ayaklarınıza sağlık.